Özür dilemenin de günü mü olur demeyin. İşte bugün o gün. 6 Aralık Dünya Özür Dileme Günü. Biz de sokağa çıktık. Özür bekleyenlerle özür dilemek isteyenlere mikrofon uzattık. İşte ilginç cevaplar.
Çetin hayatım, sen beni çok kırdın, çok gücendim ama ben özür bekliyorum.
Bilmeden seni kırdıysam kızım Sibel, özür dilerim.
Anne şey diyecektim, bugün Dünya Özür Dileme Günü'ymüş. Her şey için özür dilerim.
Emrah öğretmenim, seni üzdüysem özür dilerim.
Arkadaşımdan özür bekliyorum. Özür dilemek erdemliktir.
Bugün 6 Aralık Dünya Özür Dileme Günü. Bu anlamlı günde özür dileyen de oldu, özür bekleyen de.
Sevgili eşimi kırdım zamanında. Kendisinden çok özür diliyorum.
Affediyorum ama son şansı.
Bence özür dilenecek şeyler yapmamaya gayret göstermeliyiz. Yani eğer yapıyorsak da karşımızdaki insandan özür dilemeliyiz.
Öyle bir şey olursa onun benden özür dilemesini beklerdim. Şu an ben özür bekleyen taraf.
Bugün Dünya Özür Dileme Günü. Belki özür dilersen.
İnşallah.
Şu anda ben bütün dünyadan özür diliyorum. Kime ne hatam varsa affolsun.
Kırmış olduğum insanlar var, kırıldığım insanlar da var. Onların hepsinden özür diliyorum.
Bugün kalpler daha cesur, kelimeler daha nazik. Hata varsa özür dilemek de var. O nedenle şimdi kırgınlıkları geride bırakma vakti.
Baba, senden çok özür diliyorum. Haksızlık ettim, ayıp ettim sana. Kusuruma bakma.
Bilmeden de bilerek de yaptığım bir şeyler varsa özür dilerim.
Kariyerimde kendime çok hatalar yaptım. O yüzden kendimden özür dileyebilirim.
Amcam bir hata yaptığında özür diler mi senden?
Dilemez.
Ya dilerim, olur mu? Hatası olduğu zaman özür dilemek. Hatamı bilirsem özür dilerim ben.
Dünya Özür Dileme Günü hataları kabul etmeye teşvik ediyor. Hem affetmeyi hem de affedilmeyi amaçlıyor. Hoşgörüyü ve empatiyi ön plana çıkarıyor.
İnsanlar kendilerini büyük gördüğü için kendisini küçük göstermemek için özür dilemiyor.
Özür dilemi bileceksin. Özür dilemezsen hiçbir zaman yerin olmaz.
Babam vardı ama kaybettik. Keşke özür dileseydim, keşke konuşsaydım. Özür dilemek çok önemli ama keşke zamanında yapılsa her şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.